Selam arkadaşlar. Bugün bir kısa özet geçeceğim. Sonra yarın kebap dükkanımı tanıtacağım. Şu an asansördeyim. Yeni evime çıktım. Yeni evim çok güzel değil açıkçası. otuz birinci katta. Ve asansörü beklemek beş dakika sürüyor neredeyse. Çünkü iki tane asansör var. Bugün bayağı çalıştım. Çok yorgun gözüküyorum zaten. Göz altları falan kötü. Şimdi gece dört saat. Bugün on iki saat çalıştım. Şimdi gece dört, iki saat sonra uyanıp tekrar temizlik işine gideceğim. Temizlik işinden on ikiye bir geleceğim. on ikide bir yatarım dörde kadar. dörtte uyanıp tekrar kebaba gideceğim. Kebapta bir video falan çekerim. Olmadı erkenden kalkıp arkadaşlarımla buluşabilirim de bilmiyorum artık, çok yorgunum. Öyle. Ev tanıtımı falan çekerim herhalde. Bugün şu an değil. Çünkü şu an gece dört. Yarın videonun devamı olacak. Sadece bahsedeyim dedim. Yani kebabın videosunu çekeceğim. Bir de güzel bir mekanda. Neyse. Selam arkadaşlar. Şimdi iki saat uyuduk, uyandık. Şimdi işe gidiyorum. Öyle. Burada bir tane reklam panosu var. Yakından çekeyim dedim. İlk defa yakından gördüm. Bugünlük bu kadar. Birazdan iş çıkışı eve gidip uyuyacağım. Sonra kebaba gidip kebap videosu çekeceğiz. Bakalım artık. Bisiklet aldım. Evet. Burası bir Hintli kızın odası. Burası benim odam. Şu an odam dağınık, pek göstermek istemiyorum. Şöyle bir banyo var. Şurada makine var. Çok kötü ama ya, evden tiksiniyorum neredeyse. Şurada baharatlar falan. Ev çok dağınık ve pis. Şuraya bak. Dedim neden böyle yapıyorsun? Çünkü yerim yok diyor. Bu nasıl mantık ya? İki kişilik yatak vardı, onu söktüm. Tek kişilik gelecek. Manzarası idare eder de çok daha güzel değil yani. otuz birinci kat. İşte şehir manzarası. dört K çekim. Öyle. Her şey pis, dirty, messy. Şuna bak. İyi. Evde bir temizlik yok. Bu kurutma makinesi alttaki çalışmamış. Bunu denedim. Eşyalarım o kadar kötü koktu ki. O yüzden kullanmıyorum artık. Öyle şu anlık bu kadar. Yeni evimde tekrar çekerim. Şimdi kebaba gidiyorum.
Bu apartmanın çoğu katını bir otel satın almış. Yani iki tane asansör var. otuz, otuz yedi kat için çok az. Yani hep insanlar gelip gidiyor, gelip gidiyor falan. Her gün taşınanlar oluyor otel olduğu için. Bayağı sıkıntı yani. Asansör beklemek beş dakika sürüyor neredeyse. Çok kötü. Zamandan da kayıp. Şimdi trene gidiyorum. Kebap shop'a gideceğim. Anahtarı ben de benim açmam lazım. Erken gitmem lazım o yüzden. Bakalım. Sabah temize gittim, uyudum sonra. Temizlikten eve geldim, uyudum. Hayır, saat dört buçuk oldu. Geç kaldım biraz ama yapacak bir şey yok. Merhaba arkadaşlar. Şu an e, kebap shop'tayız. Kebap bayağı küçük bir yer. Şöyle göstereyim. Tost var. İki tane lamb and chicken var. Şuraya bir koyuyoruz falan da bunlar iş konu olduğu için çok anlatmaya gerek yok. Böyle işte. Burada çalışıyorum saat yirmi iki dolara falan. on saat, on beş saat çalışıyorum hafta sonu iki gün. Öyle. Yani öyle. Atmaz bence. Plakası no cash. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Yani bugün en az dört tane falan merhaba dedim. Neyse. Şimdi kebap bitti. Gözaltım şişmiş. Aa, neden acaba? Yani güzel bir gün oldu. Pazartesi çok yoğun olmuyor. Cumartesi çok yorucu oluyor. Bir de cumartesi gece altıda, pardon dörtte eve gelip altıda uyanıp tekrar işe gidiyorum. Sonra tekrar on ikide gelip uyuyorum falan. Öyle. Şu an sıkıntı yok. Trendeyim. Tren bomboş zaten. Hatta şu tren arası kapılar var. Onları da göstereyim size. Eve bir tane kebap koydum. Şöyle kebap. Ayran falan. Öyle. Bugünlük bu kadar. Ee, yeni bir ev bulduk. Çok güzel bir ev. iki yüz otuz dolar ve evin manzarası okyanusa bakıyor. Çok biraz pahalı ve lüks bir bina. Yani buradaki en lüks binalardan bir tanesi. Japon arkadaşım bulmuş. Öyle. Yani bugün anlatacak bir şey yok. Dış çekim falan yapacaktım da çekemedim. Yoğundu. Yoğun. Anam ne oluyor? Bir saniye. İlk defa yapacağım bunu da. Home ses mes çıkıyor. Korkutucu biraz. Bayağı sıkıntı. Aa, çok çok sallanıyor. Neyse. Böyle işte. İşte Avustralya'nın kötü yanları yani. Böyle. Tren var.
İşte şimdi trenden ineceğim bir yarım saat sonra. Hatta yirmi beş dakika sonra falan. Ondan sonra bir dış çekim falan yaparım. Sonra kapatırız videoyu. Yani çok anlatacak bir şey yok. Üç tane işte çalışıyorum şu anlık. Üç işi de anlattım herhalde. Uber'i de anlattım. İş hedefim Uber'de çok güzel manzara görüyorum bazen. Çok mesela geçen helikopter indi. Yolda yürürken helikopter park indi falan. Onları çekmek çok isterdim. O yüzden kafama bir tane GoPro falan almayı düşünüyorum şu an. Yani öyle. Bakalım. Hadi iyi akşamlar. Bir sonraki videoda konuşmayacağım. Sadece video çekerim artık. İzlersiniz. İyi akşamlar. Teşekkürler. Yakınlaşmıyorum. Evet, benim binam şu bina galiba. Ya da o mu? O mu? O herhalde. Şu an ee, meydan gibi bir yer var. Oradayız. Evet. Gece şu an saat on iki. on ikide insanlar yok yani, bomboş her yer. Bugün haftanın ilk günü, pazar günü. Şuradan biraz ses geliyor ya, ne oluyor orada? on beş iki kameramla bakayım ne oluyormuş. Eğlence var herhalde. Neyse, yazık. İşte. Şimdi aşağı indim. Biraz önce şu üstteydim. Öyle. Hatta aşağıda yol var mı ya? Var mı? Var da siktir et şimdi. İnsanlar var. Öyle. Melbourne'de gece hayat. Saat on iki. Şöyle bak, bomboş. Bu yüzden gece çalışmayı aslında daha çok seviyorum yani. Mesela Uber yapınca bayağı güzel oluyor. Bomboş yol falan. Genelde Uber'de sabah dokuzda çıkıyorum. sekiz buçuk gibi çıkıyorum, başlıyorum. Sonra on iki, ikiye gibi, iki gibi falan bırakıyorum. Çok sıcak olmaya başlıyor ikiden sonra. Eve gidiyorum, yemek yiyorum, arkadaşlarımla buluşuyorum falan. Sonra okula gidiyorum, okula bisikletle gidiyorum. Sonra okul çıkışı. Onda bir başlıyorum Uber'e, saat ikiye bire kadar. Çok güzel oluyor yani, keyifli. Yani gece hem hava güzel hem de yollar bomboş. Öyle. Şurada bir tane sanat eseri var. Hatta bisiklet kurallarını göstereyim. Burada onunla gidiyor bisiklet sen. Işığını falan açmak zorundasın. Bir sürü kural var ya. Sıkıntı yani. Trafikte falan zaten trafik beklemekten bisiklet süremiyorsun. Her yerde ışık var. Bisiklete özel ışıklar var. Ama tabii arabadan daha hızlı.
Şunlar var. Şunları kiralamak üç yüz dolar. Tabii bunu, bunu değil. Bunu kiralamak on yirmi dolar bir şey. Çünkü tek başına değil. Bundan küçük ev var. Küçük evini kiralamak üç yüz dolar. beş altı saat kiralıyorsun akşam arkadaşlarınla nehirde yüzerken rakı balık yapıyorsun. Bayağı güzel, mantıklı bir şey aslında. Yapılması lazım. Öyle. Şöyle İzmir Saat Kulesi var şurada. Telefon iyi çekiyor ya. Yani. Açıkçası telefonu çok beğenmedim yani. Dünyanın en pahalı telefonu ama şarjı falan bir gün dayanmıyor. Şarj, powerbank'i gezmek zorundayım yani. Mantıklı bir tercih oldu mu? Oldu aslında. Türkiye'de olsam alınması çok saçma ama buradaysa mantıklı. on beş günde alabiliyorsun yani bu telefonu. İnsanlar diyor oha ya nasıl aldın? Buradakiler diyor yani ço- çocuğun altında Mercedes var okuldaki ama iPhone on üç olduğu için bana şey yapıyor, çok zenginsin. Tabii şaka niyetinde. Bunlar kafe. Şurada evlenen insanlar var. Neyse çekmeyeyim şimdi, ayıp. Çekeyim ya da. Çaktırmadan çekeyim o zaman. Şöyle evleniyorlar şu an. Allah bereket arttırsın. Öyle. Bir eve geldim. Şurada şöyle şeyler var. Öyle. Şurası da otelin resepsiyonu. Çok saçma ya. Yani bir iki tane asansör koymuşlar. Havuz yok. Spa yok. G M yok. Hiçbir şey yok. Bakın. Neredeyse bir otuz saniye bekleyeceğiz yani. Çok kötü. Öyle. İyi akşamlar tekrardan. Bayağı düzensiz bir video oldu. İki gün karıştı bir de. Önceki videomu izlemediğim için hep şey dedim. Yani o videoda anlatmadığım şeyleri tekrar tekrar anlattım. Kötü oldu yani, bu acemi bir video oldu da yapacak bir şey yok zaten, acemiyiz. Dedim. Bir de akşam çekimi yapayım son olarak. Bu da gece olmuyor ya. Artık atmosferden mi kaynak yoksa şehri çok mu ışıklı diye de. Gece hep böyle yani. Ay çok parlak burada. Hatta ay gözüküyor mu? Şu an gözükmüyor. Dün bir ay o kadar parlaktı ki yani odam falan ay ışığına dolmuştu. Öyle. Şu an bulutlu biraz. Şöyle. Teleskop olsa da baksak, maç izliyor şu an. Şuradaki eleman maç izliyor. Oha ya, bayağı her şey gözüküyor ha. Teknolojiye bak. Şurası ofis. Kamera iyiymiş ha. Neyse. İyi akşamlar.